Değerli izleyenlerim, herkese tekrardan sevgiler, saygılar. Değerli arkadaşlar, Bay Tasarım ailesi olarak sizlere yapmış olduğumuz ay dekorlarımızı e, sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde e, ürünümüz doksan santim çapında. E, ortadaki ürünümüz şu e, yüz yirmi santim çapında bir ürünümüz. Buradaki de altmış santim çapında bir ürünümüz arkadaşlar. E, ürünlerimiz tamamen e, el sanatından yapılan bir üründür. Ee, herhangi bir alçı falan işlemi yok arkadaşlar. Buradan tekrardan belirtiyorum. Ee, sizler de yapmış olduğumuz çalışmalardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bay Tasarım ailesi olarak sizlere sevgiler, saygılar arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü izleyebiliriz arkadaşlar.
Aldım hasreti ben çıktım yola, kandım gözü yaşlı bir zalıma. Aldım hasreti ben çıktım yola, kandım gözü yaşlı bir zalıma. Düşürdü beni bu çıkmaz yollara. Ah zalim, vah zalim, ah zalim, vah. Düşürdü beni bu çıkmaz yollara. Ah zalim, vah zalim, ah zalim, vah.